Selam dostlar, bugün sizlere izleyiciyle akıl dolu oyunlar oynayan, sizi normalin üstünde bulmacalara sokup soğuk küvet etkisi yaratabilecek filmlerden oluşturduğumuz listemize hadi gelin şöyle bir göz atalım. Gerçekten etkileyici ve kaçırılmaması gereken yapımlar. Listeye 10. sıradan 23 numarayla başlıyorum. Güzel ve samimi bir yaşam sahibi olan Jim Carrey'nin canlandırdığı başrolümüz aldığı bir hediye ile hayatı değişmeye başlar. Gizem ve sırlarla dolu bu hikayede gerilimli anları her geçen dakika, daralan çembere inat giderek yükselen bu yapımda kendinizi büyük bir bulmacanın içinde bulacağınız kesinlikle gerçek. Ve 9. sırada Da Vinci'nin Şifresi var. Dan Brown'un büyük etki yaratan romanından uyarlanan filmler serisinin ilk yapımında semboller üzerine derin bir bilgi birikimine sahip saygın bir profesör olan başrolümüzü Tom Hanks canlandırırken mayasında bolca tarihi konuları barındıran akıl dolu senaryosuyla sizi etkileyecek olan yapımın atlanmaması gereken özelliklerinden biri de Hans Zimmer'ın yaptığı müziklerle de mest olma garantisi. Diğer filme geçmeden bu filmi izleyip beğendiyseniz yine aynı karakterimizin bu sırlarla dolu dünyasının devam ettiği Inferno ve Angels and Demons'ı da izlemenizi tavsiye ederim. Ve usta yazar Agatha Christie'nin 10 Küçük Zenci kitabından uyarlanan bu hikayede gerçek bir gizem gerilim filmi. İçlerinde bir limuzin şoförü, bir telekız, bir katili nakleden bir polis, 80'li yılların bir televizyon yıldızı, yeni evli bir çift ve kriz içinde olan bir aile bulunmaktadır. Sığınacak bir yer bulmanın gerektirdiği rahatlama, yolcuların teker teker ölmeye başlamasıyla yerini korkuya bırakır. Çok geçmeden yaşamak istiyorlarsa kendilerini bir araya getiren sırrı çözmekten başka çareleri olmadığını anlayacaklardır. Büyük bir bulmacadan oluşan bu şahane yapım normal bir ritimle başlarken ritmin her dakika artmasıyla size unutulmaz anlar yaşatmaya aday. Ve bir Jake Gyllenhaal başyapıtı Source Code. Jake Gyllenhaal'un canlandırdığı baş karakterimiz uyandığında kendini bir banliyö treninde başkasının bedeninde bulur ve 8 dakika sonra tren infilak eder. Gözlerini açtığında yeniden kendi bedenindedir. Bunu sağlayan hükümetin geliştirdiği Yaşam Şifresi isimli bir programdır. Bu program bir başka kişinin kimliğine geçip onun hayatının son 8 dakikasını yaşayabilmeyi sağlamaktadır. Stevens'ın görevi bombacıyı bulmak ve onun yapacağı ikinci eylemi engellemektir. Bunun için son 8 dakikayı defalarca yaşar ve her seferinde elde ettiği ipuçları ile olayı çözmeye çalışır. Yine çözülmeyi bekleyen büyük bir bulmacadan oluşan sağlam bir film. Gerçekten etkileyici ve gergin bir yapıya sahip. Ve listemizin 5. sırasında Life of David Gale var. Usta oyuncu Kevin Spacey, David Gale adında bir profesör. Tecavüz edip öldürmek suçundan ölüme mahkum edilmiş ve eskiden de kanıtlanamamış bir tecavüz davası vardır. Bu bilgiler ışığında onunla son görüşmeleri yapacak genç gazeteci rolünde izlediğimiz Kate Winslet'ın bazı durumlardan şüphelenmesinin sonucunda kendini inanılmaz bir bulmacanın içinde bulur. Dakika dakika artan gerilimin size yaşatacağı duygular gerçekten etkileyici ve vurucu.
Ve listeye yine müthiş bir filme devam ediyorum. The Game. Nicholas Van Orton, bütün yatırımlarının kontrolünü ve ilişkilerini elinde tutmaya alışık, zeki, kurnaz ve başarılı çok zengin bir dolar milyoneri iş adamıdır. Ancak Orton'un bu düzenli yaşamı, sorumsuz fakat etkileyici küçük kardeşi Conrad'ın ona verdiği beklenmedik bir doğum günü hediyesiyle kökünden değişikliğe uğrar. Hediye gizemli bir oyundur. Oyun, kahramanın her günlük yaşamına etki eden ve garip etkileri olan bir etkinliktir. Nicholas oyuna başlarken ortada çok büyük bir ödül olduğunu fark eder ancak bu esrarengiz oyunun kuralları ve amacı hakkında hiçbir bilgisi yoktur. Giderek çığırından çıkan bu yapım bir ölüm kalım mücadelesine döner. Gerçekten akıllıca hazırlanılmış bir senaryo kurgusuna sahip yapımı izlediğimde aklımdan çıkmayan konulardan birine de değinmem gerek. Ya ben bu filmi ilk izlediğimde bir hafta boyunca sürekli Jefferson Airplane White Rabbit dinledim. Gerçekten muazzam bir atmosferi vardı filmin. Kaçırmamanızı öneririm. Mulholland Drive. Favori filmlerimden biri olan bu muazzam David Lynch yapımı filmi kesinlikle izlemelisiniz. Bulmaca içinde kaybolduğunuz bu filmde asıl bulmacayı belki de hiç anlayamayacaksınız. Çözmek için tek izlemenin belki de yetmeyeceği eşsiz bir sanat eseri olarak görüyorum bu filmi. Bu filmin atmosferini ve tarzını seven izleyicilerine de yine benzer bir atmosferde sunulan Lost Highway yapımını da öneririm. Kesinlikle izlemelisiniz. Hatta bence bu filmler izlenmeden önce filmin yapımcılarının bir kılavuz yayınlaması gerektiğini düşünüyorum ben. Listemizin ikinci sırasında Memento var. Inception, Interstellar, Prestige gibi büyük bulmacalara sahip filmler yapan Nolan'ın güçlü yapımlarından olan Memento, 2002 yılında vizyona giren psikolojik gerilim türünde bir yapımdır. Memento, özellikle de doğrusal olmayan kurgusuyla Nolan'a büyük beğeni getirmiştir. Filmin sondan başa doğru ilerleyen kurgusu, anlatıcının gerçek zamanlı hikayesiyle iç içe geçer. Nolan bu kurguyla izleyiciyi hafıza sorunu olan ana karakterin koltuğuna oturtmayı amaçlamıştır. İzleyici olayları ana karakterle eş zamanlı olarak yaşar ve gelişmeleri onunla birlikte keşfeder. Bu çarpıcı yapımda karakterimiz nadir görülen bir unutkanlık hastalığına yakalanmıştır ve karısının katilini arıyordur. Nadir görülen bir bulmacaya sahip zekice hazırlanmış bir senaryo. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere bulmaca çözmeyi sevenler için bulmaca gibi filmler başlığı altında filmler önerdik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.